Arkadaşlar herkese merhabalar. 1 Temmuz Cumartesi günü paylaşmış olduğum iddaa tahminlerimden bir tanesi kazandı, bir tanesi ne yazık ki kaybetti. Kaybeden tahminimizde yine iki tane gol iptal edildi. Yani gerçekten nerede şanssızlık varsa bizi buluyor. Hangi maçı seçersem seçeyim videomdaki şanssızlığı kıramıyorum. Nagoya Kawasaki maçında Nagoya ilk yarı önde kapattıktan sonra ikinci yarıda da golü buldu. 2-0 olmuştu. Kawasaki o kadar baskılı oynadı ki bir tane golleri iptal oldu. Bir tane gol yine offside neticesiyle iptal edildi. 3 tane top direkten, 3 tane top çok net pozisyonları harcadılar. Özellikle bir tanesi vardı ki boş kale tabiri caizse dışarıya vurdu. Diğer tarafta Sagan Tosu Urawa Red maçında 2.5 üst tahminini vermiştik. Tahminimiz verdiğimiz gibi kazandı. Katıl Gold ekipten de paylaşmıştım. O maça güvenim yüksekti. Nagoya maçına da güvenim yüksekti ama tabii ki Urawa Red maçında güvenim bir tık daha fazlaydı. Keşke Sagan Tosu maçını tek maç olarak verseydik, devam etseydik. Yani iki maçı ayrı ayrı oynayanlar yine zararımız var ama çok düşük bir zarar. Nagoya ve Sagan Tosu maçlarının 1.70 üzerindeki oranlardan paylaşmıştım sizlere. Yani 100'er atıyorum ki 100'er TL basmış olsaydınız 40 liralık bir zararınız olmuş olacaktı ki bu 40 liralık zararı da telafi etmek için hem Instagram hesabımdan hem de YouTube hesabımdan bir kupon paylaştım. Onları göstermek istiyorum öncelikle sizlere. Dostlarım gördüğünüz gibi ekranda görülen maçı herkese açık bir şekilde paylaştım. Lahti Kupion maçı maç sonucu 2 diye vermiştim. Şu an Kupion 2-1'lik skorla önde. Ve rakip bir tane pozisyonu gole çevirdi ki bir daha gol atmasını beklemiyorum. Kupion bir iki tane daha gol atabilir. Barracas River Plate maçı var saat 21'de. O maçta da River Plate'ten iki tane gol bekliyorum. Bu maçı da videomdaki zarar üzerine paylaştım. Hem Instagram'da paylaştım hem buradan paylaştım. Instagram hesabımızda küçük harflerle bahis kurdu 1. Zararı buradan telafi etmek için ki bu iki maç kazanırsa karlı bir durum olmuş olacak ve bugünü kazançlı kapatmış olacağız. Şimdi bazıları yorum yapıyor. Diyor ki yani bir maç tutarsa bir maç yatarsa kupon tuttu dersin diye. Arkadaşlar ben öyle bir sahtekarlık veya kötü bir niyetim yok. Yani böyle bir düşünce içerisinde değilim ben. Gördüğünüz gibi yani sizleri düşünmesem, sizleri kazandırmak için çabalamasam bu iki tahmini vermem. Bu iki tahmini normalde katılda paylaşacaktım.
Ve size vermek istedim. Hatta Lahti maçını katılda paylaştım. Göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lahti Kuopion maçını katılda verdim. Yani hem üyelere özeldi hem bugün kaybettirdiğim için burada da paylaştım. Herkese ücretsiz bir şekilde. Instagram hesabımı zaten Instagram kullanmayan yok dostlar. Instagram hesabından paylaştım hikaye olarak. Zaten 300-400 kişi gördü. Onlar da telafi etmiş oldu. Bugüne dair Sagan Tosu Urawa Red maçına 2.5 üst tahminim kazandı. Ne yazık ki Inter Turku maçında bir yanılgı oldu. 1.25'ten düşük orandan kaybetmiş olduk. Ama bu maçlar tek maç oynanıyordu. 3 maçı değerlendirenler zaten kazanmış oldu katılda. Katıl geneline baktığımızda dün Platense Atletico Lanús maçı vardı. 8.5 korner üst tahminim kazandı. Shelbourne Derry City maçı vardı. 1.5 üst verdim, kazandı. 2 gün öncesinde İsviçre Fransa U21 maçına 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Hem Instagram'da paylaştım hem buradan kazandı. Yine Portekiz U21 Belçika U21 maçları vardı. Karşılıklı gol var, kazandı. Katıldan kazanmaya devam ediyoruz. Çok güzel kazançlar sağladık. Katıla nereden geliyorsunuz? Ana sayfamızda şu şekilde katıl butonu var. Katıl butonuna tıkladınız. Sadece Gold Ekip var arkadaşlar. Gold Ekip'e üyelik oluşturduktan sonra kart bilgilerinizi ödeme yaptıktan sonra topluluk kısmından maçları alabilirsiniz. Sadece Gold Ekip'ten veriyorum arkadaşlar. Yani VIP'ye gelmeyin. VIP'den paylaşım yapmıyorum. Kaldırılacak. Uzun süredir kaldırılma çabasında duruyorum. Yani ilk katıl kurulduğunda açmıştım onu. Fiyatı biraz arttırdım ama bu 100 TL'nin üzerine çıkmayacak arkadaşlar. Fiyatı 100 TL'nin üzerine çıkmayacağım. Yani ben para için değil bir nebze sizlerin gönlü için, sizlere kazandırmak için yapıyorum. İnanın buradan kazandığım çok az bir miktar. Yani benim amacım zaten burada sizlere kazandırmak, sizler için çabalamak. Bu ayrıcalığı bana YouTube sunduğunda herkes katılı açtı zaten. Benim de açmak zorundaydım zaten. Katıl YouTube zorlama da açtırdığı için, yani herkesin açmasını mesaj olarak yönelttiği için ben açmak durumunda kaldım. 100 liranın üzerine çıkmayacağım arkadaşlar. Zaten yarısından fazlasını kesinti olarak ödeme yapıyorum. Yani bunu söyleyeyim öncelikle. Yani bana para için yapıyorsun bu işi bilmem ne diyenler varsa 900 tane video çekmişim. 900 videoyu tek tek bakın. İnanın 700 videodan fazlasını kazandırdım. Yani ben burada baştan sağma video paylaşımı yapmıyorum. Videomuza geri dönelim dostlar. Kuopion maçı da ilk yarı tamamlanmış, 2-1 önde. Maçı da rahat kazanacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar 2 Temmuz Pazar gününe sizlere 2 tane maç vereceğim yine. Aslına bakarsanız tek maç vereceğim. Yani tek maç oynanan Yokohama Bellmare maçı var. Tek maç olarak oynanıyor. Yine Japonya Ligi'nden. Ama ekstra olarak bir tahmin daha paylaşmak istiyorum. Yani güvenim Yokohama maçından bir tık daha düşük ama analizlerim sonucunda ve sizlere yapacağım tahmin sonucunda bir tane daha ekstra maç vermek istiyorum. Tek maç olarak oynanmıyor. İngiltere U21, Portekiz U21 maçı var. Çeyrek final maçı. Ama değerlendirmek isteyenler için ekstradan bir tane tahmin çıkarmak istedim. Şimdi Yokohama Bellmare maçıyla başlamak istiyorum. Saat 13'te başlıyor. Japonya saatine göre bizim saatimizde çok saat farkı olduğu için Japonya'ya göre saat 13'te, bizim ülkemize göre saat 13'te oynanıyor. Japonya'ya göre akşam saatlerinde oynandığını bir kez daha hatırlatalım. Yokohama 39 puanla lider durumda ve 18 maçta 12 galibiyeti var ki son haftaların en formda takımlarından bir tanesi. 7-8 maçtır kaybetmiyor ve çoğu maçta da rakibini ilk yarıda bulduğu gollerle yeniyor diyebilirim. Ve rakip ligin en kötü takımı arkadaşlar. Bu sezon 2 tane galibiyeti var, 6 beraberlik, 10 mağlubiyeti var. Düşme hattında şu an itibariyle 12 puanla. Lider Yokohama takımının kadro kalitesi çok iyi. Oyuncuları çok iyi. Japonya ligine çok çok iyi. En kötü ihtimal ilk ikide tamamlamak istiyor ev sahibi takım bu sezonu. Kötü bitirmek istemiyor. Böyle kazanmaya devam ederse zaten ilk ikide çok rahat tamamlar. Evinde oynadığı maçlarda dediğim gibi en az 2, 3, 4 gollü galibiyetleri var. 2 golle Urayasu'yu 2-0 yendikten sonra Kashiwa'yı 4-3. Ondan sonra Sagan Tosu az önce gösterdiğim takım videomuzda katılda da paylaştığım takımı 6-1'lik skorla yenmiş. İç sahada iyi oynadığını söylemek istiyorum. Diğer tarafta Bellmare ise deplasmanda inanılmaz kötü bir takım. Deplasman performansını göstereyim. Son 5 maçın 5'ini de kaybetti. Ve bu 5 maçın 4'ünde ilk yarısında kalesini gole kapatamadı ve kötü bir performans gösterdi. Yokohama takımının kadrosu daha iyi ve iç sahada hata yapacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar 1.30 orandan kazanır. Yani çok büyük bir talihsizlik olmazsa, atıyorum 10 kişi kalıp bir penaltı veya 9 kişi kalıp penaltı olup geriye düşmezse, böyle bir talihsizlikten söz ediyorum. Çok rahat kazanır Yokohama. 1.30 orandan kesinlikle oynayın. Bu oran 1.20'lere kadar düşer yarın. Bunu söyleyeyim. Tabii birkaç tane eksik var. O yüzden oran yüksek. Bunu da ifade edeyim ama ev sahibi takımın ben kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu maçta iki tane seçenek sunuyorum sizlere. Maç sonucu bir oran yeter diyenler doğrudan maç sonucu bir oynasın. Oran yetmez diyenler ilk yarı bir oynasın. Çünkü Bellmare takımı deplasmanda hep kaybettiği maçları zaten ilk yarısında kaybediyor. Erken yiyor golleri. Defansında zaten problemleri gördünüz. 1.66 orandan ilk yarı bir oynayabilirsiniz. Ama bana 1.30 yeter diyen varsa veya Avrupa'dan oynayan varsa, Azerbaycan'dan, Almanya'dan beni takip eden takipçilerim var. Orada bu oranlar genelde 1.50, 1.60 hatta 1.70'e kadar çıktığı var. Takipçilerim bana yazdığına göre oynadıkları onların yasal sitelerine göre bakıyorum ben orada. Yüksek oranlar var. Bizim ülkemizde oranlar düşük. Buna yapabileceğimiz bir şey yok. Tekrardan bunu vurgulamak istemiyorum ama yeter diyorsanız 1.30'dan oynayın. Yetmez diyenler ilk yarı bir oynasın.
Arkadaşlar ikinci maçım İngiltere U21 Portekiz U21 tek maç olarak oynanacak ve yenen takım yarı finale çıkacak. İngiltere Almanya maçını izleyenler varsa İngiltere inanılmaz oynadı ve gerçekten öyle hızlı oyuncuları var ki kanatlardaki oyuncuları ve pas olarak yüzde olarak çok yüksek topla oynamaya sahip. Portekiz umut vaat etmiyor. Belçika maçında son anda penaltılarla gruptan çıkan taraf olmuştu ama ben çeyrek finalde kazanan tarafın İngiltere U21 takımının olacağını düşünüyorum. 1.64 oranı var. İngiltere kazanır diyorum. Ekstra tahmin olarak veriyorum. Tabii bir tık daha düşük Yokohama maçına göre güvenim. Ama İngiltere U21'in maçı çok rahat kazanacağını düşünüyorum ve 1.64 oranı var. Ekstra tahmin isteyenler için paylaşıyorum. İki maçlık oynanıyor. İsteyenler Yokohama maçıyla birleştirebilir. Yokohama'ya 1, İngiltere U21'e maç sonucu 1. İkisini de maç sonucu 1 oynayıp oynayabilir ama dediğim gibi düşük miktar basın. Çünkü İngiltere'ye biraz tabii daha düşük güven sahip. Katılla paylaşımlarımız devam ediyor. Bugün en azından ekstra tahmin kazanırsa, ekstra kuponumuz kazanırsa güzel kazanç sağlamış olacağız bugün için söyleyeyim. Çünkü beni Instagram'dan ve buradan takip alın arkadaşlar. Görmeyenler var. Görmeyenler diyecek ki biz görmedik. Biz bugün zarardayız. Arkadaşlar ben bas bas bağırıyorum. Her videomda söylüyorum. Instagram'ı takip alın. Instagram'ı takip alın. Ekstra tahmin paylaşıyorum. Ekstra maç veriyorum. Takibe alın dostlar. Yani sizin için çabalıyorum. Sizler kazansın diye mücadele veriyorum. Yani bundan kötülük gelmez. Birlik beraberlik olalım. Bana desteğinizi esirgemeyin. İnanın çok güzel kazançlar sağlarsınız ve benden duacınız olurum. Yani ben kötü bir şey ya para pul istemiyorum. Benim zaten kazancım yerimde. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bol şans dostlar.